Elis. Günaydın annem. Ne yapıyorsun anneciğim?
Şu anda oyuncaklarımı tekerleğe takıyorum.
<laughs> Aferin sana ya. Ne güzel anlatıyorsun sen öyle. Günaydın demek ister misin?
Günaydın.
Hepiniz kanalımıza hoş geldiniz.
Hepiniz kanalımıza hoş geldiniz.
Herkese günaydın arkadaşlar. Hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Güne böyle güzel güzel enerjiyle başladık. Elis Toş Hanım oyuncaklarıyla oynamaya başladı hemen. Size kanalın açılışını da benim kızım yaptı. Değil mi annem?
Evet.
Oh kurban olsun annesi.
Dur.
Bakalım bugün neler yapacağız. Sizler iyisinizdir inşallah. Biz gayet iyiyiz. Oy, mutfağı falan toplayacağım. Mutfağı gerçi dağınık değil şu anda. Bir kahvaltı falan hazırlayacağım. Burada da oyuncaklarımız var <laughs> gördüğünüz gibi. Mutfağın üstü çok dağınık değil de. Bir dediğim gibi işte kahvaltı hazırlayacağım. Çay koyalım, kahvaltı yapalım. Burada da Elis her şeyi dağıtmış. Tişörtü yerde, havlusu yerde, bisikletleri burada. Her yerimiz dağınık durumda. Buraları toplayacağız artık. Çayı koyalım, kahvaltımızı hazırlayalım. Çayım kaynadı. Şimdi Elis'e de biraz ıhlamur demleyeceğim. Hatta çayımın altına da biraz su ilave edeyim. <laughs> Kaynamaktan suyu azalmış. Yumurtalarımızı da pişirelim. Sonra kahvaltımız hazır. Kır bakalım. Önce böyle. Tut anneciğim. Sonra böyle. <laughs> Evet. Kabuğunu buraya atalım.
Evet.
Hadi bir daha kıralım.
Bir daha kıralım.
Evet. Şimdi buraya. Çok güzel oldu.
Evet.
Bir tane daha kıralım mı?
Aynı göz gibi.
Evet, aynı göz gibi oldu.
Elis gibi aynı.
Ay, kırdık.
Anne ben karıştırabilir miyim?
Karıştırabilirsin. Bekle bakalım. Yavaş yavaş karıştır, tamam mı?
Tamam.
Böyle yapalım. Hadi karıştır bakalım.
Ben. Tamam.
Küçük şef.
Efendim?
<laughs> Ne yemek hazırlıyorsun bize?
Poğaça.
Poğaça mı yapacaksın yumurtalarla?
Evet.
Aferin sana. Hadi güzelce karıştır bakalım, hazırlayalım kahvaltımızı.
Biz şimdi hazırlandık, süslendik. Şimdi de Alsancak'a gidiyoruz.
Doğru söylüyor arkadaşlar. Biz dediği gibi Elis'in biz giyindik, süslendik. Alsancak'a gideceğiz. Neden Alsancak'a gideceksin diyenleriniz olabilir. Ben bir çekilişten microblading kaş kazanmıştım arkadaşlar. Koronadan dolayı yaptıramamıştım. 15 Temmuz'da yaptırdım. Bugün de rötuş seansı var. Şöyle göstereyim kaşlarımı. Microblading olduğu için hiçbir şey anlaşılmıyor. Şimdi rötuşa gideceğiz. Alsancak'ta Derya Bozkayalar'ın kliniğine gidiyorum. Metroya bineceğiz. Metrodan Halkapınar'da inip otobüsle Alsancak'a geçeceğiz. Önceden Bornova Alsancak arası tek bir otobüsle gidilebiliyordu. Ama şimdi maalesef gidilemiyor. O yüzden iki vesait yapıp gideceğiz. O zaman biz çıkalım mı?
Anne, ben merdivenden inebiliyorum.
Evet, Elis artık merdivenden inebiliyor. Tabii önünde arkasında duruyoruz. Ama bu aralar her şeyi ben yaparım, ben yapacağım. Ben kendim yapmak istiyorum şeyi var. Sanırım bu da 3 yaş sendromu. O zaman biz çıkalım.
2, 3.
Biz metroya bindik arkadaşlar. Bir 3-4 dakikası falan var. Sesimi duymanız için böyle yakından çekiyorum. Halkapınar'da ineceğiz. Sonra otobüse bineceğiz. Değil mi?
Atatürk.
Biz otobüsteyiz arkadaşlar. Microblading yaptırırken çekemedim çünkü çok yoğunlardı. Çok kalabalıktı. Şimdi Halkapınar'a geri dönüyoruz. Zaten şu an kaşlarım koyu. Renk böyle kalmayacak tabii. Açılıyor bir 5-6 güne. Açılmış oluyor. Şu an koyu. İşte boşlukları doldurdular, eşitlediler. Gayet iyi görünüyor. Öyle işte. Şimdi Halkapınar'a doğru gidiyoruz. Halkapınar'da inip metroya bineceğiz.
Şimdi de civciv almaya gidiyoruz.
Evet. Biz eve geldik arkadaşlar. Milli mutfağımdan da anlayacağınız gibi evdeyiz şu anda. Gittik kaşlarımızı yaptırdık. Şöyle hemen yaklaşayım görün. Boşluklar dolduruldu. Rötuş atılması gereken yerlere rötuş atıldı. Şu an gözünüze koyu gelecek. İşlem daha yeni yapıldığı için hem kızarık hem de koyu duruyor. Ama rengi açılıyor. İlk 3 gün vazelin süreceğim. Su değmeyecek arkadaşlar. Duşa girerken ilk gün kesinlikle değmeyecek. İkinci ve üçüncü günde duşa girerken böyle kalıp halinde vazelini sürüp giriyorum duşa. Su değmemesi için. Öyle işte 10 güne de doğal haline dönecek. Yani doğallaşacak. Kendi kaşımın rengine dönecek. Yara kısımları iyileşmiş olacak. Dışarıdan iğneyle atıldığı için yara gibi düşünün. Hani dövme yapıyormuş gibi düşünün. Pigment olarak dövme boyalarından daha farklı. Microblading zaten yarı kalıcı bir şey.
Ama benim tenimde ne kadar gidecek bilmiyorum. Yağlı tende, kuru tende kullanım süresi daha da uzuyor, daha da kısalabiliyor sizin cildinizin durumuna göre. Öyle işte, şimdi geldik. Evde bayrama gitmeden önce yıkadığım çamaşırlar var. Bayramdan geldikten sonra yıkadığım çamaşırlar var. Onların hepsi duruyor. Onları ütüleyeceğim. Akşam yemeği için eşim kıymalı patates yemeği istedi. Yanına bir de pilav istedi. Pirinç ıslatacağım. O ıslanırken de ben ütü yapacağım arkadaşlar. Alsancak'a git gel yoruldum. Bir de üstüne geldim. Şimdi ütü yapacağım. Yapmam lazım. Yaz olduğu için sürekli üstümüzü değiştiriyoruz. Sürekli çamaşır çıkıyor. Kış gibi değil yani. Terlediğimiz için devamlı çamaşır çıkıyor. O yüzden daha da biriksin istemiyorum. Daha da birikince gözümde büyüyor her şey. O yüzden de hemen ütüye başlayacağım. Pirinci ıslattıktan sonra. Biz ütü masalarımızı yerleştirdik. Elis de benimle beraber ütü yapacak. Burada gördüğünüz gibi koca bir sepet dolusu. Hatta sepetin üstünün de dolusu yapılacak ütüm var arkadaşlar. Salona taşıdım. Benim yatak odam çok sıcak oluyor. İzmir'in sıcağı da malum. Ütümüzü de yapalım. Ondan sonra da yemeğe geçeceğiz inşallah. Elis'in ütü masasını kurduk. Ben de ütü masamı kurdum. Gösterdiğim gibi şurada arkamda bir dünya ütü var. Onları da yapacağım. Salona taşıdım bilerek. Çünkü yatak odası inanılmaz sıcak bizim. Klimada çalıştırmadım. Vantilatörü çalıştırdım. Elektrik faturam 265 lira gelmiş. Geçtiğimiz ay çok sıcaktı gene İzmir. Hala sıcak da. O yüzden de klima çalıştırmak istemedim. Vantilatörü çalıştırdım. Çünkü ütüyle beraber çok daha fazla elektrik çekiyorlar. Ondan dolayı da vantilatörle idare edeceğiz. Yana yana ütü yapacağız bugün arkadaşlar.
Yana yana.
Düşersin anneciğim orada. Bu arada ben ütü makinemden çok memnunum arkadaşlar. Bunun muhtemelen üst seviyeleri çıkmıştır. Ben evlenirken almıştım. Ama böyle yeni evlenecek olan arkadaşlar varsa aramızda Bosch'un ütülerine bakın. Bendeki sensörlü bir ütü. Bıraktığınız zaman kendini eko moduna alıyor. Hem eko modu hem maksimum modu var. Şurada göstereyim, bakın görünüyor mu bilmiyorum. Burada eko ve maksimum modu var. Şurada bir sensör var arkadaşlar. Eliniz buraya geldiği zaman ütünün ısısı kendi yükseliyor. Kendi buhar veriyor. Sizin buhar sıkmanıza gerek kalmıyor. Bakın böyle kendi buhar veriyor. Çok da hızlı ütülüyor bütün her şeyi. O yüzden ben oldukça memnunum. Siz de bundan muhakkak alın yani. Ya bunun üst modelleri çıkmıştır kesin de. İşte bu modelde var hala. Yanlış bilmiyorsam. Tabii ben şu su koyma kapağının orayı kırdım, düşürmüştüm.
Bir zaman.
Ama yine de çalışıyor maşallah var.
Sonunda bütün ütüleri bitirdim. <laughs> Ütüleri bitirdim ama ben de bittim. Sepetin içinde kalanlar şeyler, deniz şortları falan. Şimdi bir kahve yapayım, biraz dinlenelim. Kahvemi yaptım. Hatta şöyle videoyu başlatmadan bir yudum aldım bile. Süvari yaptım kahveyi. Ben Türk kahvesini çok seviyorum. Her zaman evimde yedek bir Türk kahvesi bulunur hiç açılmamış şekilde. Çünkü gece gündüz içebiliyorum. Öyle bende uyku bölünmesi falan yapmıyor. O yüzden de devamlı tükettiğim bir şey Türk kahvesi. Bilmiyorum aranızda sevenler var mı ama süvariyi seviyorum ben. Fazla fazla Türk kahvesi içtiğim için beni mutlu ediyor süvari. Şimdi kahvemi içeyim. Saatte ilerliyor. Elis'i yatıracağım. Elis'i yatırdıktan sonra da yemeğimi yaparım artık. Akşama hazır olur o da. Ben biraz dinleneyim. Sonra Elis'i yatırayım. Sonra yemek yaparken görüşelim. Kıymalı patates yemeğime başladım kızlar. Armağan geldi. Videonun başını çekemedim o yüzden. Soğanı, biberi kavurdum. Üzerine salçayı attım. Onu kavurdum. Şimdi de domateslerini ilave ettim. Ondan sonra da şöyle 100 gram kıyma ilave edeceğim şimdi. Kıyma da suyunu salacak, kavrulacak. Ondan sonra patatesleri ilave edip üzerine su koyacağım. 5 su bardağı kadar falan sanırım yeterli olur diye düşünüyorum. Suyu da kaynattım bu arada kettle'da. Sıcak su ilave edeceğim. Yemek pişerken de ben pirinçlerimi yıkarım. Sonra da pilava geçerim artık. Kıymalarım kavruldu. Şimdi patateslerimi de ilave edeyim içine. Ondan sonra da suyumuzu koyalım. Bu yemek çok pratik arkadaşlar. Hem kurtarıcı, hem doyurucu, hem de lezzetli. Bunu etli de yapabilirsiniz. Size kalmış. Ama ben kıymayı daha çok tercih ediyorum. Elis için falan besleyici oluyor. Şimdi suyunu da ilave edeyim.
Şöyle üstü geçene kadar su ilave ediyorum. Siz kaynadıkça yine kontrol edersiniz. Ona göre yaparsınız. Şöyle göstereyim. Suyu da bu kadar işte arkadaşlar. Şimdi bu bir patatesler yumuşayana kadar, daha doğrusu 15-20 dakika demeyeyim de o sizin patates kesme büyüklüğünüze bağlı. Ben çok büyük kesmiyorum. Kaynamaya başlayınca altını kısa alacağım. Patatesler yumuşayana kadar kaynayacak arkadaşlar böyle. Arpa şehriyelerimi de şimdi kavurdum. Şöyle pirinçlerimi de atayım. Önce sıvı yağ atıyorum kızlar ben. Tereyağını şimdi pirinci kavururken ilave edeceğim. Çünkü başta tereyağı attığınız zaman pilavı sarartıyor. Ben de o yüzden böyle pirincini kavururken atıyorum. Arpa şehriyeli pilavı da çok seviyorum. Sade de seviyorum pilavı. Gerçi pilavın her türlüsünü seviyoruz biz de. Arpa şehriyeli daha bir güzel oluyor bence. Şimdi biraz tereyağını ilave edeceğim. Tereyağı böyle eritiyorum. Başta dediğim gibi sıvı yağla beraber atıp erittiğinizde kararıyor sanırım tereyağı. Karardığı için de böyle pilavın rengi beyaz değil de daha sarıya dönük bir renk oluyor. Böyle pirinci kavururken bu da içinde eriyor. 2 bardak pirinç ıslattığım zaman, baldo pirinç ıslattığım zaman 2 su bardağı, 2,5 su bardağı da sıcak su ilave ediyorum pirinci ıslattığım için. Eğer pirinci ıslatmazsam da 3 su bardağı normal su, yani ılık su ilave ediyorum kızlar. Pilavım hep tam tutuyor. Lapa da olmuyor, diri de kalmıyor. Böyle bu biraz erisin. Burada da yemeğim kaynıyor. Onu da bir karıştırayım. Bunun altını kısa aldım. Bayağı kaynıyor çünkü. Küçük ocağa aldım. Burada da işte pilavımı yapıyorum şimdi. Pilav için de bir sıcak su kaynatayım kettle'da. Sonra demlenmeye bırakacağım. Suyunu da ilave ettim. Bu arada tavuk suyu değil, normal su kullandım. Çünkü dolapta tavuk suyum yoktu. O yüzden bir tane bulyon attım içine arkadaşlar. Şimdi bunu da böyle pişmeye bırakıyorum. Yemeğin yanına bir de cacık yapayım dedim arkadaşlar. Kuru cacık yapacağım. Böyle 2 tane salatalık yeter. Şuradan da yoğurdumuzu alalım. Oy. Şimdi bunları rendeleyeyim. Cacığım da hazır kızlar. İçinde 3 diş sarımsak var. 2 tane salatalık. 2 yemek kaşığı zeytinyağı. Annemin gönderdiği, kendi kuruttuğu naneden attım. Biraz da tuz. Kuru cacık bu kadar. Salatalığın kendi suyu yetiyor zaten. Kuru cacık dememizin sebebi o. İçine su katılmıyor. Şimdi bunu kaselere paylaştıracağım. Buzdolabına koyacağım. İyice soğusun.
Yemeklerim hazır arkadaşlar. Soframızı da böyle kurdum. Artık biz yemeğe geçelim. Bugünlük de benden bu kadar olacak. Sizden müsaade isteyeceğim.
Sizden ben de müsaade edeceğim.
<laughs> Evet. Videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Ne kanalıma
Beğen butonuna tıklayın.
merhaba tıklamayı unutmayın.
Aşağı yorum bırakın. Kendinize iyi bakın.
İyi ve hoşçakalın.
Bravo. Hoşçakalın.